Profesör Doktor Çağrı Erhan. Merhabalar hocam, duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum.
Ee, öncelikle tabii Covid on dokuzla ilgili bir sorum olacak. Maalesef bütün dünyayı etkisi altına aldı pandemi ve şu anda hepimizin alışık olduğunun dışında bir e, hayat düzeniyle karşı karşıyayız. Hem e, ekonomi anlamında hem de günlük hayatımız ve günlük iş akışımız e, ve de tabii eğitim süreci de anlamında. Sizce bu e, süre uzarsa yeni bir dünya düzenine doğru geçiş olur mu? Eski alışkanlıklarımızla biraz vedalaşmak durumunda kalır mıyız?
Gerçekten de başladığı günden itibaren bir yandan e, bu salgının dünyanın her tarafına yayıldığını, bir yandan da artık yeni bir dünya düzeninin kapısının arandı, aralandığına ilişkin düşüncelerin dünyanın her tarafına yayıldığını görüyoruz. Ee, ekonomistlerden siyaset bilimcilere pek çok insan bu görüşü dile getirmeye başladı. Hatta bundan sonra koronadan önce, koronadan sonra şeklinde iki bin yirmi yılının yeni bir milat olacağını söyleyenler var. Açıkçası bunun böyle olup olmayacağını şimdiden kestirmek çok kolay değil. Çünkü tarih bilenler bunu çok iyi bilecekler. Ki biz aslında yüz yıl içerisinde, yani bin dokuz yüz on dokuzdan bugüne kadar alırsak yüz yıl içerisinde dördüncü kez yeni dünya düzeni ifadesiyle karşı karşıya kalıyoruz. bin dokuz yüz on dokuzda Birinci Dünya Savaşı bittiğinde, ki o yıl elli milyondan fazla insanı öldüren İspanyol gribi diye bir salgın da vardı biliyorsunuz. Yani yine bir salgınla üst üste gelmişti Birinci Dünya Savaşı'nın bitişi. E, Woodrow Wilson yeni dünya düzeninin kurulacağını ilan etmişti. Onun da merkezinde Milletler Cemiyeti diye bir teşkilat olacağını, bundan sonra devletler arasında savaşlar olmayacağını, devletlerin kendi aralarındaki sıkıntıları bu Milletler Cemiyeti organlarında tartışarak çözebileceklerini ifade etmişti. Böyle olmadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu kez Harry Truman yeni dünya düzeninden bahsetti. İşte Birleşmiş Milletler diye bir teşkilat kuruldu bin dokuz yüz kırk beşte San Francisco Konferansı'nda. Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi gibi, Genel Kurul gibi, Ekonomik Sosyal Konsey gibi organlarının bundan sonra insanlar arasında, devletler arasında çatışmalar olmaması, ekonomik gelir farklılıklarının ortadan kalkması, eğitim farklılıklarının ortadan kalkması için çalışacağı söylendi. E yine öyle olmadı. Biz iki kutuplu dünya düzenini yaşadık, e, soğuk savaş düzenini yaşadık, nükleer dehşet dengesini yaşadık.
Daha sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda Berlin Duvarı yıkıldı. Bu sefer George W. Bush çıktı. George Bush'un babası daha doğrusu, Baba Bush çıktı ve dedi ki artık yeni dünya düzeni kuruldu. Biz üçüncü kez duymuş olduk bin dokuz yüz doksanda bu ifadeyi. Yeni dünya düzeni kuruldu. Bakın iki kutuplu dünya düzeni bitti dedi. Aynı tarihlerde tıpkı bugün koronadan sonra yeni bir dünya düzeni kurulacak diye yazıp çizenler gibi, mesela Francis Fukuyama diye bir adam vardı, hala var. Dedi ki tarihin sonu. Yani bugüne kadar olup biten her şey bitti. Artık kapitalist ekonomik düzene ve liberal demokratik düzene dayalı yeni bir dünya düzeni kurulacak. Aynı tarihlerde Samuel P. Huntington çıktı, dedi ki bundan sonra devletler birbirleriyle ideolojik sebeplerle değil, medeniyetler üzerinden, kendi inançları, düşünce biçimleri üzerinden çatışacaklar. İşte meşhur medeniyetler çatışması tezini ortaya attı. Arkasından on bir Eylül oldu. on bir Eylül'de bu sefer Amerikan Başkanı yine çıktı, dedi ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, yeni bir dönem başladı. Artık Amerika Birleşik Devletleri'nin tek kutuplu hakimiyeti, hegemonyası söz konusu olacak. Şimdi bugün bir kez daha yeni bir dünya düzeni kurulur mu, kurulmaz mı onu tartışıyoruz. Dolayısıyla geçmişe doğru baktığımızda aslında bu tartışmaların henüz çok erken olduğunu düşünüyorum ben. Bugüne kadar yaşanmış pek çok kriz yeni bir dönemi başlatmıştır. Fakat başlattığı zaman o yeni dönemle eski dönem arasında iktisadi, siyasi, uluslararası ilişkiler bakımından çok da büyük dünya düzeyinde e, biçimsel farklılıklar olmadığını da görüyoruz. Dolayısıyla birdenbire korona salgınıyla birlikte bütün kapitalist düzen ortadan kalkacak, bütün liberal demokrasiler yıkılacak, bütün parlamentolar ortadan kalkacak, yeni düzenler kurulacak ya da üretim biçimi tamamen değişecek, fabrikaların yerini işte Endüstri beş sıfır dijital e, fabrikalar alacak, her şeye yapay zeka karar verecek, rezerv para olarak doların yerini kripto paralar alacak gibi bir takım varsayımların doğrulanabilmesi için belli bir dönem geçmek, geçmesi gerektiğini e, açıkçası düşünüyorum. Tarih bu anlamda bize çok veri sunuyor. Ama tabii bir de moda denilen bir şey var. Yani e, ünlü bir iktisatçı böyle bir düşünceyi ortaya atınca ya da işte insanlığın tarihiyle ilgili yazıp çizen e, biri, çok kitap, e, çok satan bir kitap sahibi kalkıp da bunu söyleyince artık o böyle bir bir şekilde sosyal medya üzerinden veyahut başka yerlerden tekrar edile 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 yeni dünya düzeni geliyor anlayışını yaygınlaştırıyor. Ve tarih bilenler bir kez daha diyorum için bu yüz yıldır duyduğumuz beşinci yeni dünya düzeni yaklaşımı.
Hocam,
Bakalım olacak mı, olmayacak mı? Hep beraber göreceğiz.
Evet hocam, e, burada tabii detaylı olarak e, şu detaylı olarak şunu da sormak istiyorum. Evet, e, hani belki kapsamlı bir yeni dünya düzeni e, değerlendirmesi yaptınız ama diğer taraftan da günlük hayatımızdaki alışkanlıklarımızı mecburi olarak değiştirdik. E, özellikle mesela öğrenciler için e, uzaktan eğitim sürecine on altı Mart itibariyle mecburi bir geçiş yaptık ki bunun aslında daha kısa süreceğini bekliyorum dair sinyaller geliyor, haberler geliyor. Şu anda e, zaten belli bir süre uzatıldı ama dönem sonuna kadar devam eder mi? E, hatta ne kadar uzar? E, herkesin aklında soru işaretleri var. Öncelikle şunu sormak istiyorum. E, siz Altınbaş Üniversitesi olarak bu uzaktan eğitim sürecine hazır mıydınız? E, sizin için kolay bir geçiş oldu mu? E, bir de Türkiye olarak sizce buna hazır mıyız?
E, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı e, üniversitelerde eğitimin uzaktan eğitim modelleriyle sürdürülebilmesine yeşil ışık yaktığı andan itibaren Türkiye'de pek çok üniversitemiz hem senkron hem de asenkron e, olarak uzaktan eğitime başladı. E, siz de ifade ettiniz. Öncelikle belli bir süre üç hafta öngörülmüştü. Fakat e, Yükseköğretim Kurulu Başkanımızın dün yapmış olduğu açıklama çerçevesinde bahar döneminin sonuna kadar e, bunu yapan üniversitelerin, yapmak isteyen üniversitelerin uzaktan eğitim modeliyle devam edebilecekleri ifade edildi. E, YÖK'ün tabii e, bir süredir attığı önemli bir adım bu, dijitalleşme. E, üniversitelerin sürekli eğitim merkezlerinin yanına bir de uzaktan eğitim merkezleri açılmaya başlamıştı. E, yüz yirmi sekiz üniversitemizde Türkiye'de uzaktan eğitim merkezleri var. Bunların bazıları çok iyi çalışıyor. Aralarında bütün Türkiye'ye, milyonlarca öğrenciye e, uzaktan eğitim veren, işte Anadolu Üniversitesi gibi, e, Atatürk Üniversitesi gibi, İstanbul Üniversitesi gibi e, büyük devlet üniversiteleri var. Bunların kendi stüdyoları, kendi ders planları e, söz konusu, kendi ders materyalleri söz konusu. E, daha orta seviyede bunu gerçekleştirenler var. Bir de diğer üniversitelerin üretmiş olduğu materyali kendi öğrencilerine sunma imkanına sahip olan üniversitelerimiz var. Tabii şunun altını çizmek lazım. Ee, uzaktan eğitim e, bir üniversitenin müfredatındaki tüm derslerin verilmesine imkan sağlayan bir yöntem değil ve kalıcı bir yöntem de değil. Bu belli bir süre zarfında hali hazırdaki salgın hastalıkla mücadele etme sürecinde evden çıkmamayı gerektiren tedbirler alma, almamız gerektiği için ortaya çıkan e, bir yöntem. Dolayısıyla bu salgın hastalık tehdidi ortadan kalktıktan sonra üniversitelerimizde normal düzene dönülecek. İkincisi, uygulamalı dersleri, pratik dersleri, stajları e tabii ki uzaktan eğitim yöntemiyle vermeye imkan yok. Ha, bazı uygulamalı dersler vardır zaten e, bir takım programlar üzerinden yapılıyordur. Onlar sürdürülebilir ama mesela sağlık e, alanındaki fakülteleri düşünün. İşte bir diş hekimliğinde, tıp fakültesinde veyahut eczacılık fakültesinde laboratuvarda yapılacak olan bir deney. Şu an e, bunları uzaktan vermemize imkan yok. Peki o zaman nasıl yapılacak bunlar? Aslında dün Sayın YÖK Başkanı'nın açıklamasında da çok sarih bir şekilde yer alıyordu. Teorik dersler verilmeye devam edilecek. Okul tekrar açıldığında, üniversitelerimiz tekrar açıldığında uygulamalı dersler için yaz döneminde yeniden bir akademik takvim oluşturulacak ve buradaki eksiklikler de, öğrencilerimizin eksikleri de giderilecek. Staj gerektiren konularda da yine yaz döneminde okulların açılmasından sonra bu adımlar atılacak. Biz de tabii üniversitemizde yabancı dilde eğitim veren, İngilizce eğitim veren bölümlerimiz var. Türkçe eğitim veren bölümlerimiz var. İlk günden itibaren bin iki yüz civarında dersimizi yirmi üç Mart itibariyle canlı olarak vermeye başladık. Yani biz asenkron uygulamaktan ziyade bunu senkron uygulamayı tercih ettik. E, hocalarımız evlerinden e, bağlanıyorlar sisteme ve öğrencilerimiz de yine evlerinden, yurtlarından sisteme bağlanarak e, artık zorunluluklar bunu bu noktaya getirdiği için e, bilgisayar ortamını bir sınıf gibi e, düzenleyerek, buna uygun çok güzel de programlar var. Gerekli e, karşılıklı etkileşim içerisine de girerek hocalarıyla e, bu dersleri sürdürüyorlar. Bana tabii ilginç geri bildirimler geliyor, gerek öğrencilerden gerek hocalardan. E, bazıları diyorlar ki hocalarımızın, ya sınıfta olmadığı kadar aktif bu öğrenciler. E, tabii bunu <laughs> anlayabilmek de mümkün. E, biliyorsunuz bu Z jenerasyonu denilen kuşak aslında e, sosyal aktivitelerini de büyük ölçüde online yöntemlerle e, yürütmeyi bizden çok daha iyi bilen, bizim yaşlardaki insanlardan çok daha iyi bilen bir kuşak. O sebeple e, sınıfta parmak kaldırmayan, sınıfta söz almayan öğrencilerimizin bile bu ortamda e, derse daha aktif katıldıklarını söyleyen hocalarımız oldu. Tabii diğer taraftan bizleri çok duygulandıran, sadece beni değil, bütün hocalarımızı, bütün üniversitelerimizin herhalde hocalarını çok duygulandıran bir takım e, mesajlar da alıyoruz. Öğrencilerimiz diyorlar ki biz kampüsümüzü çok özledik, biz hocalarımızı çok özledik, biz derslerimizi çok özledik. E onlara da tabii hep aynı mesajı veriyoruz. Bizler de sizleri çok özledik. İnşallah bugünler e, bir gün geçecek ve okul tekrar açıldığında kampüste bütün öğrencilerimiz, bütün üniversitelerde hocalarıyla, arkadaşlarıyla tekrar bir araya gelecekler. Ama o güne kadar Evde kalmamız gerekiyor. Zaruri olmadığımız sürece katiyen dışarıya çıkmamamız gerekiyor ve derslerimizi online bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. E, hali hazırda bağlantı sorunu yaşayan çok fazla öğrencimiz yok. Ama önümüzdeki haftadan itibaren, yani bu konuda ben e, internet servis sağlayıcılarının da e, duyarlı adımlar attığını düşünüyorum, duyuyorum. Buna ilişkin haberler de geliyor. Çünkü önümüzdeki haftadan itibaren daha fazla üniversitenin yine uzaktan eğitim derslerini başlatacağını biliyoruz. E, bu milyonlarca öğrencinin bir anda bu sisteme bağlanması anlamına gelecek. Bir yandan da tabii halkımızın da önemli bir bölümü evlerde. Onlar da tabii ki evlerde interneti kullanıyorlar, film indiriyorlar, işte mesajlaşıyorlar, e, internete giriyorlar, sosyal medyayı kullanıyorlar. Böyle bir ortamda öğrencilerimiz de e, bir yandan online dersleri takip etmeye çalışacaklar. Dolayısıyla internet servis sağlayıcılarımızın mutlaka altyapıda, alt, altyapıda ortaya çıkabilecek sorunları çözmek adına e, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gece gündüz çalışmaları gerekecek.
Çok teşekkür ediyoruz hocam değerli katılımınız için. E, bu sürenin tabii e, en kısa zamanda bitmesi dileğiyle diyelim.